Yedi kıta tarihi gerçekleri gündeme taşıyor. Akdeniz'in stratejik adası Kıbrıs'ta Osmanlı mirası eserler hala ayakta. Profesör Doktor İdris Bostan ve Profesör Doktor Ara Altun'dan Kıbrıs'ın tarihi ve mimarisi üzerine önemli açıklamalar. Son dönemde ülke ve dünya gündemine oturan Topçu Kışlası ile ilgili ilk kez ortaya çıkarılan planlar, belgeler ve bilinmeyen acı gerçekler. Padişah Sultan ikinci. Abdülhamit Han'a yaklaşık yirmi sene tercümanlık ve basın danışmanlığı yapan John Luis Sabuncu'nun Ermeni meselesine bakışı ve ilginç hayat hikayesi. Takvimler nasıl oluşturuldu? Sultana sunulan takvimlerdeki sırlardan ruznamelere, takvim arası notlardan müneccim başılara sıra dışı bir dosya. Osmanlı Devleti'nde çevre temizliğine büyük hassasiyet gösterilirdi. Peki çevreyi kirletenler nasıl cezalandırılırdı? Hepsi ve daha fazlası Tarih ve Kültür Dergisi Yedi Kıta'nın Ağustos sayısında. Kıbrıs Mimari Kültür Haritası ve Piri Reis'in Kıbrıs Haritası posteri derginizle birlikte hediye. Yedi Kıta, geçmişe bakarak geleceği görmek için.